Evet, iyi akşamlar sevgili öğrenciler. Bugün gene yazılı bir sorumuz var. Orantılarla ilgili. Evet, sorumuzu okuyalım. Diyorlar ki işte Ali pazardan elma ve portakal alıyor. İlk başta elmaların portakalları oranı iki bölü beşmiş. Elmaların daha sonra üçte dördünü annesine, portakalların da otuz dört tanesini babasına veriyor. Bunları verdikten sonra elinde kalan elma ve portakalların oranı iki bölü üç. Sordukları soru, Ali ilk başta pazardan kaç tane elma ve portakal almıştır? Sorumuz bu. Evet, burada videoyu durdurup kendiniz soruyu çözmeye çalışabilirsiniz. Yoksa başlayalım. Şimdi tabii ki gene ne var işte? Bir elma var, portakal var. Diyelim ki X elma sayısı olsun. Ondan sonra Y de portakal sayısı olsun. Şimdi ilk başta elmaların portakalları, portakalları oranı iki bölü beşmiş. Yani x üzeri y eşittir iki bölü beşmiş. Buradan ne çıkar? beş x eşittir iki y'dir. Bunu bir kenara yazalım. Daha sonra işte deniliyor ki elmaların üçte dördünü Ali annesine veriyor. Dolayısıyla üçte dördü elinden çıktı, çıktı, çıktıktan sonra kaç tane elma kalır elinde? Dörtte biri kalır. Dolayısıyla annesine elmaları verdikten sonra Ali'nin elindeki elma sayısı x bölü dörttür. Peki babasına da ne kadar veriyor? otuz dört tane veriyor. Dolayısıyla otuz dört tane verdikten sonra Ali'nin elinde kalan portakal sayısı nedir? Y eksi otuz dörttür. Bunların da oranı neymiş? iki bölü üçmüş.
Buradan içler dışlar çarpımından ne yazabiliriz? üç x bölü dört. Bu şekilde içler dışlar çarpımı yaparsanız üç x bölü dört eşittir iki y eksi altmış sekiz olur. Tekrar burada e, oran var, yani e, fraction var. Dolayısıyla burada gene bir içler dışlar çarpımı yaparsanız burada ne elde edersiniz? üç y eşittir sekiz y eksi dört sekiz otuz iki, dört altı yirmi dört, yirmi yedi iki yüz yetmiş iki çıkar. Şimdi şurada eğer buradan şunu şuraya alırsanız iki y beş x'e eşitse sekiz y yirmi x'e eşit demektir. Yani her iki tarafı da şurada dört ile çarparsanız sekiz y eşittir yirmi x, yirmi, pardon şurada yanlış yazdık tabii ki. Hemen orayı düzeltelim. Şurası y değil. Burası üç x. Evet. Şurası üç x tabii ki. üç x eşittir bu. Evet, ne diyorduk? Burada sekiz y var. iki y'nin beş x'e eşit olduğunu biliyorsak burada her iki tarafı da dört ile çarparsanız ne olur? sekiz y yirmi x'e eşit olur. Dolayısıyla şu denklemde yerine koyarsanız buradan ne çıkar? üç x eşittir yirmi x eksi iki yüz yetmiş iki çıkar. Evet. Peki buradan ne gelir? üç x'i bu tarafa alırsanız, iki yüz yetmiş ikiyi de öbür tarafa alırsanız ne kalıyor elimizde? on yedi x eşittir iki yüz yetmiş iki kalıyor. Buradan her iki tarafı da on yediye bölerseniz eşittir. Ne kalıyor buradan? on altı çıkıyor. Yanılmıyorsam. Evet. İse x eşittir on altı. X eşittir on altı ise şurada yerine koyarsanız, şu denklemi kullanırsanız buradan da ise buraya on altı koyarsanız beş ne yapıyor? seksen eşittir ikiye çıkar. Buradan da her iki tarafı bölerseniz iki ile y eşittir kırk çıkar.
Evet, değerlerimiz bu. İsterseniz yani bu değerleri yerine koyup ispatını yapabilirsiniz. Şimdi ne denilmişti bize? Elmaların portakallara oranı iki bölü on beş, iki bölü beşti. Dolayısıyla yerine koyalım. on altı bölü kırk eşit midir? Soru işareti, soru işareti iki bölü beş. Gördüğünüz gibi burada her iki tarafı da sekize bölerseniz eşittir iki bölü beş çıkar. Gördüğünüz gibi burası sağlıyor. Tabii dolayısıyla şurası da sağlaması lazım. Yerine koyalım. Neydi? X üzeri dört ne demektir? dörtte bir, yani on altının dörtte biri dört. Y eksi otuz dört ne demek? kırk eksi otuz dört. Buradan ne çıkar? dört bölü altı. Buradan da her iki tarafı ikiye bölerseniz iki bölü üç çıkar. İspatını da bu şekilde yapabilirsiniz. Dolayısıyla Ali ilk başta pazardan on altı tane elma, kırk tane de portakal almıştır. Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.